Ben geldim. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma, videoma. Bugün sizlerle beraber yine ve yine yine vlog çekiyoruz. Ama ben bugün yine e, geç başladım yine birazcık. Şu anda öğlen ezanı okunuyor ve kahvaltıdan yarım saat önce kalktık, öyle söyleyeyim. Ama yine videoyu başlayamadım galiba. YouTube videolarını izlemekten diyebiliriz. E, dün dediğim gibi akşam editleyebildim. Çok mutluyum. Bugün de aşı yokmuş. O yüzden de birazcık daha mutluyum. Ee, o şekilde saçımı birazcık bir şeyler yaptım. Şuradan çıktı tutturdum falan. Ee, düğünde kuaföre gitmek istemiyorum korona olduğu için. Acaba kendim yapabilir miyim? Bir deneyeyim dedim. Bence gayet güzel oldu. Kendim yapacağım o yüzden. Ee, öyle yani. Şimdi su içeceğiz. Dünkü videomda galiba sonradan izledim de YouTube'a attıktan sonra bardağımda minnak demişim. Hayır ya, bunun neresi minnak? Koskocaman <laughs> bardak. Ee, şimdi hem ara öğün yapacağız hem çizim yapacağız. Dün size söz vermiştim çizim yaparız diye. Hem çizim yapacağız hem de ilk masamı toplayalım çünkü birazcık dağınık. Bu arada biz bunu açmadık. Su gitmiş, nasıl oldu anlamadım. Gitmiş. Ee, o zaman şimdi bir ufak bir toplama yapalım. Sonrasında bu arada sizi nereye dayadığımı da göstereyim. Kameramı tutma yerine dayıyorum. Ee, sonra kameramın ıvır zıvırlarını toplayayım. Burada masanın üstünde kaldı. İşte süslü süs şeylerimi falan toplayayım. Sonra çizim kutumuza geçelim diyorum. Sizi nereye koysam? Şöyle koysam iyi olabilir mi? Şöyle alalım sizi. Masam gözüküyor mu? Galiba gözüküyor. Bence iyi. Çok iyi. Ee, şimdi bunu göndereceğim. Bunu buraya koyalım, ayıralım göndermek için. Rimelimizi koyalım. Bu rimeli çok seviyorum. Marka verebilirim. Ee, benim için gözlerim çok güzel yapıyor bence. Çünkü ben böyle çok bol rimel kalmasını sevmiyorum. O yüzden de bu benim için çok güzel oluyor. Çok kullanışlı bence. Üstten üstten toz alacağız masamın hemen. Sonra çizimimize geçeceğiz. O zaman hızlı çekimi alalım.
Çekmecemi de toparladım çünkü dün aşırı dağınıktı. Üstten üstten onu da toparladım. Şimdi şunu birazcık sildirttireyim şöyle. Bunu da sildireyim. Görünüyordur umarım. Pislerim nasıl? Bence çok tatlılar. Unicorn'um. Dün pislere de baktım. Pisi kalıbı almayı unuttum ama öyle bir şey var. Ops. Hızlı çekim. İzleyin siz de. Ops. Tamamdır. Oldu. Masamı da komple bir güzel sildim arkadaşlar. Mis gibi oldu. Saçım birazcık bozuldu ama olsun. Şimdi çizimimize geçebiliriz. Gözlüğümüzü koyalım. Şöyle. Suyu alayım ben. Gözlüğümü koyayım. Burası da çok gözlük oldu. O zaman toz bezine şunu kaldırıp geliyorum. Suyumuz ve fındıklarımız var. Limonlu bardağımızda limonlu suyumuz. Tırnaklarımı göstereyim. Tırnaklarım upuzun oldu. Ojeyi de süreceğiz bu videoda. Kısmı aldım ve geldim. Şimdi o zaman açabiliriz. İçinde zaten ne olduğunu göstermiştim dünkü videomda da, geçenki önceki videomda da vardı bunlar. İçinde kısaca ne olduğunu size göstereyim. Ve size hayalimdeki ofisin projesini de gösterebilirim. Bunlar var. Hayalimdeki ofisi daha çiziyorum. Boyanacak yerleri falan var. Ama kısa ve özetini size gösterebilirim. Şimdi A dört alıp gelelim o zaman. Bu şekilde burası giriş, burası bekleme alanı, burası turnike, burası güvenlik yeri, burası oturma yeri, burası danışmanlık ve çalışanlar, toplantı odası. Ben öğretmenmişim, İngilizce öğretmeniymişim de burada bazen ders veriyormuşum. Buradan da veliler bu kameradan izliyormuş. E, mutfak, açık mutfak, normal mutfak. Bunun devamı var. Devamında burası benim odam. Masam işte, koltuk şey falan. Ee, burası masa, toplantı yeri gibi. Burası iki kişilik odalar. Burası kütüphane, burası da salon gibi birazcık. Böyle işte. Ee, sonrasında da burası koridor olacak. Spor salonları olacak, yatakhaneler olacak, daha bir sürü şey olacak. Çizimlere başlamadan önce ne çizeceğimizi bir araştırıp bir bakmamız lazım. Bir karar vermemiz lazım. Kara kalem mi, işte renkli mi, sulu boya mı, pastelle mi? Buna bir karar verip sonrasında adım adım devam etmemiz gerek. Ama ben şöyle yapıyorum. İlk baş çiziyorum, sonra boyamaya başlıyorum. Ama kara kalem mi yapacağımı tam karar vermedim. Bir YouTube'da bir araştırma yapacağım. Veya Google'dan sonrasında hemen geliyorum.
Bunu çizeyim diyorum. Buna değil de. Ee, o zaman başlayalım. Uç kalemle çizeceğim. Normal çizme kalemiyle değil de. Uç kalemle çizmeyi tavsiye. Evet. O zaman başlayalım. Size hızlı çekimi, çekime, çekime <laughs> alayım mı? Şimdi hafif bir boyama yapacağım için şöyle azıcık bir şeye benzemiyor şu anda ama hafif boyama yapacağım için kurşun kalemlerime geçtim. Şöyle kurşun kalemlerimle boyayacağım. O zaman hadi boyayalım. Sizi yine hızlı çekime alayım mı? Bitti. Şöyle size de göstereyim. Şöyle çizimim bitti. Şimdi bir tane daha yapacağım. Ee, onu da bu tarafına yapalım. Bence gayet başarılı sonuçlar alıyorum kara kalemlerimden. O zaman durmak yok. Devam ediyoruz. Çizmeye başladım. Instagram fotoğrafımı çiziyorum. Şöyle e, güzel olacak gibi benziyor. Umarım güzel olur. Bu bitti zaten. Şimdi bunu çizelim bakalım nasıl olacak. İnşallah çok güzel olur diyelim o zaman. Ee, öyle yani çiziyorum. Hızlı çekim alayım mı size? Çok da uzun olsun istemiyorum videom. Hem konuşayım hem saçlarımı, saçlarımı yapayım o zaman. Ee, çünkü çok uzun olunca da bu sefer sıkılabiliyorsunuz normal olarak. Saç çizmeyi de pek seviyorum. Kara kaleme bir anda böyle karantinada her şeye merak sardık diyebilirim. Karantina bence bence bu karantina böyle içimizdeki olan yeteneği ortaya çıkardı. Neden diye soracaksınız. Çünkü evde dururken işte ne yapsam ne yapsam bunu yapayım onu yapayım. Aa benim ben bunu becerebiliyormuşum. Ben bunu yapabiliyormuşum gibi oldu benim fikrim. Bence öyle oldu.
Çiziyorum. Böyle bir şeye benzemiyor ama siz sonunu bekleyin. Bu arada kulak çubuğuyla gölgelendirmeler yapıyorum. O çok işime yarıyor böyle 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 yapmama. Hadi o zaman çizip gelelim. Parladım. Ee, şarjım bitmişti o yüzden. Şimdi göstereyim. Bu arada bu çantamı çok seviyorum. Öbür evden getirdim. Waikiki'nin ama artık böyle ürünler yok. Ee, sonra ablam bize frappe yaptı. Şöyle bu resmi neye benzetmeye çalıştım ama olmadı. Şu şuraya, şu alta, şu alta koyuyorum şuraya resmi. Ona benzetmeye çalıştım ama pek olmadı. Birazcık oldu. Bu daha güzel. Şimdi şunları bir düzenleyelim. Keyfim yok nedense bilmiyorum, gitti. Bunu da hafif gölgelendirme yaptım şu koluna. Şurasına. Birazcık. Öyle yani. Şimdi kutunun kapağını kapatalım. Ve ops. Şimdi bir beş dakika teyzeme gidip geleceğiz. Üstümü de değiştirdim. Neden olmadı bu kutu? Az önceki gibi. Bunu bulaşık makinesinde yıkandığı için kapağının şekli bozuldu ve bir türlü oturmuyor yerine.
Her yerden kayıyor. Oturttur oturtturabilirsen. Ne üstten oturuyor, üstten oturturken alttan kaçıyor. Şimdi ben onunla, ay nereye bakıyorsunuz? Onu yerine oturtup geliyorum. <laughs> Bildim yerine. Şükür oldu ama benim sinirlerimi bozdu ama oldu. Şöyle takılı kalsın da yerini öğrensin. Bir daha da çıkmasın. Yerini öğrensin. Onu bırakalım. Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır. Geldim. Arabanın içinden yine hello, merhaba. Ee, bugün yine biz çok ani kararlar <laughs> alıyoruz. Ee, ufak bir işimiz vardı. Onu hallettik, geldik. Sonra da pikniğe gitmeye karar verdik ve şu anda pikniğe gidiyoruz. Ee, babamın holta malzemeleri görüyorsunuz. Yapışkan koktu ya. <laughs> Ee, bu kutumun içinde yolda giderken çizim yapmaya başladım. Bunu şey yapacağım. Güzelleşecek bu. Bakmayın öyle olduğuna. Bunun gibi olacak. Çok güzel oldu ya. Bayıldım. Bu pek olmasa da bu oldu. Evet öyle yani. O zaman gidelim güneşte arkadan arkadan akşam güneşi. Oo, saat yedi olmuş. Biz birazcık geç kalmışız sanki.
Oha.
Aa, çok karanlık çıkıyorum. Anneminkinden çekim yapacağım. Biz geldik diyecektim ama çok karanlık çıkıyorum. Saçımızı bağladım. Görünüyor muyum? Bence görünüyorum azıcık da olsa. Ee, saçımızı bağladık. Alev'i göstereyim. Alev görünür herhalde. <laughs> Adacık var şöyle. Bu adacığı biz her geldiğimizde bu adacıkta bir boş yer oluyor. Biz de o yüzden burada boş yerde duruyoruz. Evet arkadaşlar, bu video geçeli bir ayı geçti. otuz iki gün falan oldu. Biz, ben bu videoyu on dört Ağustos'ta çekmiştim. Bugün on altı Eylül. Bayağı zaman geçti cidden. Editleyeceğim, editleyeceğim, editleyeceğim. Başka videolar çektim. Onlar kaldı. Telefonda yer kalmadı derken e, sonra bir de edit yaptığım programı sildim. İnşaattan yapıyordum biliyorsunuz ki. İnşaatı sildim ve indiremiyorum. Neden bilmiyorum. Mecburen altı yazılara kaldık. Viva Video'dan yapacağım. Normalde videoshow'dan falan da yapıyorum. Bu sefer Viva Video'dan yapacağız arkadaşlar. Çünkü alttan yazı çıkıyor biliyorsun. Of!
Neyse. Ne yapalım? <laughs> Arkadan geçiyorlar. Ev hali. Silmeyeceğim. Devam edeceğim videoya. Ee, o şekilde yani. Çık, of kafam dağıldı. Alttan yazı çıkacak mecburen artık. Ee, mecburen altta yazı çıkacak. Videom birazcık uzun oldu. Ama her şeyi sığdırmaya çalıştım. Günlük vloglar çekeceğim. Düğün vlog falan bir sürü videom gelecek. Bu videoyu editledikten sonra da düğünü atmaya çalışacağım. Umarım kolayca editlenir ve hemen YouTube'a atabilirim. Çünkü üç haftadır video atmıyormuşum. Fark ettim ki. Farz et. Ee, yani şöyle biz şöyle farz edelim. Altta Viva video yazmıyormuş gibi izleyelim. Başka edit programları araştıracağım. Güzel editleyen, güzel dışa aktaran, kolayca aktaran programlar araştıracağım ben de. Siz de önerebilirsiniz bana. Bu şekilde videomuza dönelim geri. Videomuzun sonu yok. Mangalımızı yaptık, yemeklerimizi yedik. Sonra birazcık zaman geçti. Kokoreç de yaptık. Sonra kokoreçimizi yedik. Sonra közde kahvemizle tatlımızı, kazandibimizi yedik. Sodamızı içtik. Birazcık daha oturduk. Ve geldik. Okey'e götürmeyi unutmuşuz sadece. Biz normalde okey götürüyorduk. İşte okey falan oynuyorduk ama okey'i götürmeyi unutmuşuz. Olsun. Yine de eğlendik ve hamakta sallanırken de çekmiştim ama onlar yok. Fotoğraflar yok. Neden bilmiyorum. Eksik, parça, pinçik birazcık da olsa parça pinçik oldu ama olsun. Bununla idare edeceğiz artık. Düğün videoları gelecek. Videolar, videoları gelecek. Haberiniz olsun. Geçen pikniğe gittiğimizde reels çekmiştim. Onu da koyayım isterseniz. Geçen dediğimde cuma, cuma, cuma günü gitmiştik. Bu cuma onu da koyayım. Öbür videomu koysam bu videomu neyse bu videoyu koyalım. O zaman ne yapıyoruz? Görüşürüz diyoruz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen abone olun. Unutmayalım ve zilleri açalım. Görüşürüz. Evde kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.